Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anne kurabiyesi yapacağız. Ben bu kurabiyeyi çok seviyorum. O yüzden size de tarifini vermek istedim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bir kabımıza üç adet yumurtamızı alacağız. Ama üç adet yumurtamızın bir sarısını şu şekilde bırakıyoruz çünkü üstüne süreceğiz. iki adet yumurta sarısı ve üç adet akı olacak kabımızda. Ardından bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ardından bir su bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Bunları güzel bir şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar, ardından yarım su bardağı zeytinyağımızı ekleyip tekrardan karıştıralım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra e, ardından bir paket eritilmiş margarinimizi ekleyeceğiz. Sonra tekrardan güzel bir şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi ise unumuzu ekliyoruz. E, kurabiye kıvamına gelene kadar un ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk ve bu hale geldi. Şimdi bunları yuvarlayacağız. Yuvarlak şekil yapacağız ve tepsimize, yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizeceğiz. Evet arkadaşlar, e, bu büyüklükte kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ayırdığımız bir adet yumurta sarımıza bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyeceğiz ve ondan sonra kurabiyelerimizin üzerine koyacağız. Evet arkadaşlar, hazırladığımız yumurta sarımızı kurabiyemizin üzerine sürüyoruz. Ve arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bu yaptığımız hamur iki tepsilik bir hamur. iki tepsilik bir kurabiye çıkaracağız. Şimdi üzerine susamlarımızı ekleyeceğiz. Siz isterseniz çörek otu da ekleyebilirsiniz. Veya hiçbir şey eklemeyebilirsiniz. Dediğim gibi isteğe bağlı. Evet arkadaşlar, susamlarımızı da serptiğimize göre şimdi o zaman fırınımızı ayarlayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kırk beş dakika pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz güzel bir şekilde pişti. İçleri de kıyır kıyır oldu. Şöyle. Altları da çok güzel bir şekilde pişti. Afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.